Mısır'da geçen hafta bulunan firavun heykelinin birinci Psamtik adlı krala ait olduğu belirtildi. Tarihi Eserler Bakanlığı tarafından başkent Kahire'deki Mısır Müzesi'nde heykelle ilgili bir basın açıklaması yapıldı. Heykelin milattan önce altı yüz altmış dört ile altı yüz on yılları arasında yaşayan Firavun birinci Psamtik'e ait olduğu açıklandı.
الضخامة دي للتمثال.
Bu heykelin büyüklüğü eski Mısır'daki tapınağın büyüklüğünü gösteriyor. Çünkü heykelin yüksekliği yaklaşık sekiz metre ki bu da tapınağın kapısının en az on beş metre yüksekliğinde olduğu, yani orada büyük bir ana tapınak olduğu anlamına geliyor.
معبد كان من المعابد الضخمة.
Kahire'nin doğusundaki El Matariye bölgesinde Alman ve Mısırlı arkeologların kazı çalışmaları sırasında üç bin yıllık oldukları tahmin edilen heykeller gün yüzüne çıkarılmıştı.
Ebene ist die Datierung, die
Bu heykellerden birinin Mısır'ın en güçlü firavunlarından biri olarak kabul edilen ikinci. Ramses'e ait olduğu sanılmıştı.
tausendzweihundert vor Christus und dreihundert vor Christus.
Euronews muhabiri Muhammed Şeyh İbrahim Mısır'daki gelişmeleri yakından izliyor.
جزء كبير من
Antik Mısır uygarlığının kalıntılarının büyük bir kısmı hala yerin altında gizli ve tüm bunlar günümüzde bu medeniyetin sırları konusunda hala kafası karışık olan insanoğluna dünyanın en uzun süren uygarlıklarından birini gösteriyor.
أسرارها حتى يومنا هذا. من داخل المتحف المصري، محمد شيخ إبراهيم ليورونيوز.